Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kızma Birader oynayacağız. Çok kitap okumanızı tavsiye ederim.
Evet.
Başlıyoruz.
Benim adım Ömer arkadaşlar. Benim de YouTube kanalım var. Arkadaşım Göktuğ'a geldim. Onunla birlikte video çekeceğiz. Aa, bana da abone olmayı unutmayın. Aa, arkadaşlar sizi öpüyorum. Şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Arkadaşlar bir çıktı, 6 çıkması gerekiyor.
6 çıkınca hareket edip bir anda böyle buradan başlayıp böyle buraları dörtünü de getirmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar öyle.
4 çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar 3 çıktı.
Arkadaşlar kaç çıktı?
5.
5.
Arkadaşlar 2 çıktı.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Göktuğ'un kanalına da abone olmayı unutmayın. Abone olup like atarsınız aşırı çok seviniriz. 1 çıktı.
5 çıktı. Yakındı arkadaşlar.
Arkadaşlar
Arkadaşlar 2 çıktı. İlla 6 çıkartmamız lazım. 6 çıkartması da zor oluyor.
Arkadaşlar 6 çıkarması da aşırı zor. Ben bir kere arkadaşımla oynamıştım. Ben hiç çıkaramadım ama arkadaşım dörtünü de tamamlayıp beni geçti.
4 çıktı.
5 çıktı.
1 çıktı arkadaşlar. Böyle gide gide olmaz ki. Oyun hiç bitmez.
Arkadaşlar gittikçe oyun hiç bitmiyor. 6 nerede? 6 hiç yok ki. 6 nerede? 6. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok seviniriz. Şimdi atıyoruz. 4 çıktı. 1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar şu an hedef 5 çıktı.
6 çıkarsa çok seviniriz. 1, 2, 3, 4. Göktuğ şu an çıkarsa ben onu 6. Hakkımı Göktuğ'a veriyorum. Göktuğ'un çıkmasını istiyorum. Hadi Göktuğ.
6.
6.
Arkadaşlar 6 bitmiyor burada.
Arkadaşlar şimdi Göktuğ'u yiyebilirim.
3 istiyor. Aa.
6. Bunu çıkartacağım. Nerede Sara? 1. Ben arkadaşlar Göktuğ'u yiyebilirim.
Arkadaşlar 1 çıktı.
Çok riskli oynadı.
5 çıkması lazım. 6.
Bunu çıkaracağım arkadaşlar. Attığımda 2 çıktı. Bunu oynatacağım. 1, 2.
Arkadaşlar 6 çıktı yeniden. Tekrar 6 çıkarsa çok iyi olur. 3 çıktı.
Ben şu an 1 olmasını bekliyorum. 1 olursa çok sevineceğim.
Bir olursa yiyemiyorsun ki, bunlar güvenli bölgede.
Yok. Yiyemiyorsun.
Yiyemiyorsun. Güvenli bölge.
Tamam. Adan 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bura bura. Bura yani.
Nerede zar? Aha burada arkadaşlar. Şimdi atıyoruz. 6 çıktı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, Göktuğ'a çok yakınım.
Evet.
1. Hadi görüşürüz Göktuğ. <laughs> Al.
Sen de.
Yok hani ben bir çıkarttım ya.
Tekrar atıyorsun.
1.
5.
Hadi 6.
1.
1. Al Göktuğ.
6. Maalesef.
Ya. Ya.
Bir mi? 6. 4, 5, 6. Arkadaşlar bana sürekli 6 geliyor. 1. Arkadaşlar Ömer'in yeniden 7, 5.
Arkadaşlar bu videoda kimin kazanacağı hemen belli oluyor. Göktuğ zar nerede?
Orada. Arkadaşlar en çok kimi destekliyorsunuz yorumlara yazınız.
Arkadaşlar bu oyunu ben seviyorum. Arkadaşlar bir de benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Adını söylüyorum. Ömer Bahçı. Sonra bir tane uzatmaya başlıyorsunuz. Sonra hepsi büyük harflerle Ömer. Bakın.
1. 6. Var ne çok 6 geliyorsa.
Göktuğ bir kere de beni çıkar da. 1, Hadi 6.
Ömer, ben senin beni niye çıkarttığını biliyorum, beni yemek için.
Hayır. Yemek için değil. Hadi atsana.
Bana öyle gel.
4.
Mecbur.
Kafa vuruşu yapacağım arkadaşlar. 5. Aa, Göktuğ.
Bak 4, 1, 2, 3, 4 tekrar açıyorum. Şimdi bunu kaçıracağım arkadaşlar. Güvenliğe soktum. Arkadaşlar çok iyi güvenliğe soktum. Bir tanesini tamamlayamayı başardım.
Arkadaşlar 2 gelirse çok sevinirim. Ve arkadaşlar
Oh. 2 gelirse de yiyemiyorsun.
doğru. 1, 2, 3. Göktuğ artık kesin ben ona gününü göstereceğim. Beni yemene hesabı neymiş.
Kaç? 2'ye.
Şunu oynatsana.